Ay, İnanmıyorum, açmıyor ya.
Hepimiz aynı anda aradığımız için olabilir mi acaba? Meşgul çünkü.
Hayır yani ne işi var Sanem gibi bir alt kadronun? Çok affedersiniz kalbinizi kırmak için söylemiyorum ama ne işi var Can'la? Ne işler karıştırıyor bu kardeşi Leyla?
Ay Deren Hanım ne münasebet ya. Aa, hepimiz gördük. Can Bey elinden tuttu götürdü Sanem'i. Sanem'in ne suçu var ki? Arıyorum tekrar.
Ya bence ne oldu biliyor musunuz? Yani Sanem içeride bir pot kırdı, tamam mı? Ee, Can Bey de insan evladıdır. Şimdi bu kadar insanın içinde rencide etmeyeyim dedi. Çıkarttı burada böyle sağda mağda bir yerde kovdu bence. Buralarda kovdu.
El ele çıktılar C C, el ele. Sence kovmuş gibi bir hali var mıydı?
Can Bey'den bahsediyoruz yani ne yapacağı hiç belli olmaz.
Ay gerçekten çıldıracağım ama. Ya daha sözleşmeyi bile imzalamadık. Koskoca firmayı çöpe atıyor. Ne yapıyor bu adam? Ara Güliz. Açana kadar ara.
Deren Hanım belki de eve gitmiştir. Ben mi gidip eve...
Aha, şeyde... <laughs>
Deren Hanım bir şey soracağım. Can Bey nereye gitti öyle aniden çip çip ha?
Ay çok önemli bir işi çıktı herhalde. Ben de bilemiyorum şu anda ama.
Yani bugünden daha önemli ne olabilir çok merak ediyorum.
Çok haklısınız.
Sanem Hanım'la biz konuşurken birden çekti gitti. Yani beni çok zor bir durumda bıraktı. Yani çok çok can sıkıcı. Vallahi kendisi bilir.
Tarık Bey kusura bakmayın yani yanlış anlaşılan bir şey var herhalde. Ee, ben de tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama elbet abim açıklayacaktır size.
Ya, yanlış ne anlaşılabilir ki? Yani ne yanlış olabilir ki? Tek bir şey var. O kiminle konuştuğunu yanlış anladı demek ki. Mine Hanım şöyle yapıyoruz. Sözleşmeyi... Sözleşmeyi Aylin Hanım'la imzalıyoruz, tamam. Hadi size iyi eğlenceler.
Hadi bize gidelim artık. Abim yaptı yapacağını.
Aa, kampanyayı Aylin kapıyor. E ben de bu Sanem'i yarın kovdurmaz mıyım?
Ama yeter ya. Gerçekten yeter yani. Yani bu kızın neymiş bu derdi ya? Herkes kovdurmaya çalışıyor bu kızı. Yeter. Haksız mıyım? E, ben hallediyorum. Ben hallediyorum şimdi.
C C, C C sakın buraya gel.
Aslında biliyor musunuz? Can Bey ile ben uzun yıllar çalışmıştık eskiden ve kendisi hep böyle tutarsız.
Evet, e, büyük talihsizlik, büyük. Buyurun.
Ee, merhaba.
C C pardon, öz- özel bir şey konuşuyoruz.
Ee, değil mi? Can Bey de keşke burada olsaydı da o da özel bir şey konuşsaydı. Ama yok. Neden? Çünkü özel bir...
Canım biz gidelim.
<clears throat> bir, bir saniye açıklayacaklarım var. Ee, onlar sevgili.
Scusa?
Kuza? Ha, evet. Ee, şöyle ki, e, Sanem Hanım ve Can Bey sevgililer. Bugün biraz araları bozuktu. Siz de gidip e, Sanem Hanım'la sohbet edince Can Bey biraz içerlemiş. Yani anlatabiliyor muyum? Çünkü çok büyük aşk yaşıyorlar. Çok büyük aşk. Yani inanılmaz bir ihtiraslı bir aşk bu. Yani sizin daha iyi anlamanız lazım. Amore. Amore.
Ya inanamazsınız, çok büyük aşk.
Ama konumuz bu değil, değil mi Fabri Bey?
Bir saniye, bir saniye Aylin Hanım. Şimdi beni Can Bey ya, yanlış anladı ha? Ay ya. Benim yüzümden aralar açıldı öyle mi?
Yani ayıptır, günahtır ya. Böyle şey yapılır mı? Yani kadınla dans ediyorsunuz, ne güzel parfümünüz var diyorsunuz, kokunuz çok hoş diyorsunuz. Can Bey de kıskandı gitti. Yoksa hayatta terk etmezdi.
Peki e, o zaman lütfen e, Can Bey'i arayınca benim e, özürlerimi iletirsiniz, tamam mı? Ee, ama ben de Sanem Hanım'la sadece gördüğünüz sadece muhabbet ettim.
<laughs> Tabii tabii yani bir yanlış anlaşma olmuş. O yüzden öyle oldu. Ee, yine de bu yanlış anlaşılmadan dolayı işi bizden alacak değilsiniz değil mi Fabri Bey? Anlaştık. <laughs> Baki yani. <laughs> Değil mi? Anlaşmamız devam ediyor değil mi Fabri Bey?
Ee, ya C C Bey tamam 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 elimi bırak.
Ha, tamam mı? Fabri Bey?
Tamam C C.
Fabri Bey.
C C Bey bırakırsanız elimi ya.
Ama Fabri Bey'in...
C C bırak ha. Türkçen senin de bozuk ha.
Zaten Fabri Bey'in bugünü ayarlama nedeni kişisel ilişkiler değil miydi?
Canım, yalnız kişisel ilişkilerden en son bahsedecek olan sensin.
Tamam daha fazla uzatmıyoruz. Ee, tamam. Şöyle yapalım. İş tekrar sizde. Ee, yarın sabah da Can Bey'i ben ararım, tamam.
Tamam.
Pardon?
Aylin Hanım, siz de bütün gün buradaydınız, kusura bakmayın ama yani siz de zaten biliyorsunuz dijital işlerimizi alacaktınız. Öyle olsun, olur. Hadi bizim araba geldi ya. Bu arada biz bizimle çalışan ajansları bir motivasyon kampı yapıyoruz, oraya davet ediyoruz.
Aa, biz bayılırız kampa.
<laughs> Evet bayılırız.
Süper. Ee, elbet ileriki günlerde birbirinize zaten çalışacaksınız. Hem tanışırsınız hem de böyle...
Kaynaşmak.
Hem de kaynaşırsınız, tamam mı? Hadi ben öldüm sıcaktan. Hadi görüşmek üzere. Hadi.
Buyurun, buyurun. Haydi bakalım.
O zaman sana da iyi günler sevgili Aylin. Ne güzel bak, minnacık dijital işleri de aldım. Motivasyon olur o sana. Kampta görüşürüz.
Dikkat et kendine Deren.
Dijitalci Aylin.
Aylin Hanım.
Şimdi şu el ele tutuşma meselesini bir cevaplayalım.
Arkadaşlar bir saniye izin verirseniz izah edeceğim. Lütfen artık şu dedikodu çarkını bir döndürmeyin. Bir durdurun artık yeter.
Önce cevaplaman lazım.
Arkadaşlar lütfen Can Bey ve Sanem arasında hiçbir aşk ilişkisi yoktur.
Artık
Eleman bir de yani.
Sanem ablacığım ben aşağı iniyorum şimdi. Sen de sakın bir düşüncesizlik yapma, tamam mı? Bak benim gibi ol. Ajanı ara falan. Ne bileyim böyle bir işe yara, tamam mı?
Tamam, çay alacağım.
Sanem, seni göreyim lütfen.
Tamam abla.
Arkadaşlar neden beni dinlemiyorsunuz? Nasıl yoktur diyorum, nasıl yoktur diyorsun. Nasıl yoktur'u nasıl açıklayabilirim? Yoktur diyorum yani, değil mi? Yoktur diyorum.
Yani bence en başından beri.
Dün yaşanan tamamen patron çalışan ilişkisidir. Yani daha fazlası değil.
Zaten gözü vardı kızda.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
Ee, teşekkürler, iyiyim siz?
Ben de iyiyim.
Ha, tamam arkadaşlar bitmiştir lütfen, lütfen.
Ama hadi gidelim. Hadi gidelim ya.
Ee, şeydi, sorularınızı da alabilirim. Sorularınız birkaç tane daha var gibiydi. Sen bir iki tane daha sorun bakayım ya. Belki kaçırdığınız yer vardır, bir şey vardır. Sorun.
Patronla eleman neden el ele
götürdü?
Doğru, mantıklı soru.
Çayından içebilir miyim?
Tabii buyurun.
Konuşalım biraz, odama gelir misin?
Olur, gelirim tabii.
Arkadaşlar dediğim gibi hiçbir... Evet yok hadi ben gidiyorum. Tamam tamam oldu. Bir şeyler bulmalısın. Yorumunu hiç katmamışsın. Yorumun yok.
C C.
Efendim?
Canım bir bakar mısın? C C buraya gel. Ne yaptıysan anlatacaksın şimdi. Zamanımız çok az.
Ne oldu, nedir, ne tiyatro çeviriyorsun? Söyle C C.
Ee, ben işe alabilmek için çok masum bir yalan söyledim. Sizin Sanem'i Bay Fabri'den kıskandığınızı, sizin çok büyük aşk yaşadığınızı, çok büyük sevgili olduğunuzu söyledim. Sizinle çalışmak güzeldi, iyi günler.
Ne diyor bu ya? Ne sevgisi?
Yani küçük yalanlar
C C,
kovuldum, kesin kovuldum.
yani.
Dursana ya, ne biçim koşuyor bu ya?
Küçük bir yalan.
Koşuşa bak.
Sanem bir tane bardak versene.
Ben şimdi doğru anlıyorum değil mi? Sen gittin Fabri'ye, Sanem'le Can Bey aşk yaşıyorlar dedin.
Çok büyük aşk yaşıyorlar dedim, çok büyük. Amore dedim adamın dilinde, öyle dedim. Ne yapayım? İş almanın başka çaresi kalmamıştı.
Aferin ablacığım, yine başını çok güzel belalara soktun. Bravo.
Ben ne yaptım şimdi ya? Benim suçum ne? Ya C C.
Heh.
Sen aklını mı kaçırdın? Ya beynini metrobüste mi unuttun acaba? Başka yalan mı bulamadın? Şimdi akşam Fabri'yle yemekte Can Bey'le nişanlı gibi mi davranacağım ben?
Hı.
Ay, ay abarttın Sanem. Ay ne olacak bir geceliğine sadece. Zaten bir daha Fabri'yi nerede göreceksin? Bu konuda unutulur gider zaten.
Ya Güliz, ben bu şirkete getir götür elemanı olarak girdim ya. Komplodan komploya girip çıkıyorum.
Evet, herkes bir baksın arkadaşlar.
Evet.
Geldi mi herkes?
Size iyi bir haberim var arkadaşlar. Yarın şirkete gelmek zorunda değilsiniz.
Çok şükür.
Hepimizi kovdu.
Sakin ol, saçmalama.
Ha.
Onun yerine hep beraber motivasyon kampına gideceğiz.
Ha.
Ben gelmem.
Ee, benim de çok ihtiyacım vardı motivasyona bu ara.
Herkes katılmak zorunda. Bu organizasyonun Nove Fiori kendisi organize ediyor. Fakat onların şirket çalışanlarından hiç kimse olmayacak. Sadece biz ve onlarla çalışan diğer ajanslar.
Ee, C C sen önden gideceksin. Fabri seni organizatör olarak tayin etmiş. Yani önden gidip eğitim alman lazım.
Ha.
Sakin. Sakin. Sakin.
Sakin.
Aylin'in ajansı da orada olacak bu arada. Ek bilgi olarak söylüyorum sadece bunu. Bu gece çok iyi uyuyun. İyice uykunuzu alın çünkü çok tempolu bir kamp olacak. Diğer ajanslara kim olduğumuzu gösterelim. Ha bu arada eşler, sevgililer davetli ama benim sayı bildirmem lazım. Eşli gelecek olanlar elini kaldırabilir mi? Gülizciğim not alır mısın?
Tabii.
Evet, elleri görelim.
Evet.
Sanem senin nişanlın gelmiyor mu?
Geliyor. Güliz artı bir Osman. Yazar mısın?
Sanem'in nişanlısına saçmalıyorsun.
Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Nove Fiore'nin çalıştığı dört ajans olarak kamptayız bugün. Şimdi kampta neler yapacağız? Çeşitli atölyelerimiz olacak. Efendim söyleyeyim oyunlar olacak, etkinliklerimiz olacak. Ee, ben Deniz C C, kamp sorumlusu. Burada da yazar zaten. Dileyen gelip buradan okuyabilir isterse. Çünkü burada yazıyor kamp sorumlusu diye. Ee, yani e, buradaki amacımız nedir? Kampın amacı. Burada güzel e, arkadaşlıklar kurmak. Ee, güzel anılarla.
Şeytan.
Gününüzü göreceksiniz. Kamp sorumlusu C C. Çok tatlı.
Senin eline. Tiplere bak, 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 bak. Chucky gibi. Şuna bak. Nerede itici tip var bulmuş.
C C, bir şey sorabilir miyim? Karşı ajans neden bizim dinlediklerimizi dinlemiyor acaba şu anda?
Vallahi Deren Hanım onlar kendileri bilirler. Ben anlatacağımı burada anlatıyorum. Sonra ay biz bilmiyorduk etmiyorduk diyemezler yani. Öyle bir şeyleri yok. Burada dursalardı bana ne?
Çok mantıklı.
Her neyse ee, şöyle yapalım. Ee, odalarınıza yerleşin. Bir saat sonra ilk etkinliğimiz başlayacak. Herkes kendi ajansının takımının formasını giysin ki ajanslar karışmasın. Benim canımı sıkmayın. Sizi seviyorum.
Uf, bu kadın ne kadar kötü kötü baktı ya. Çok ürkütüyor beni.
Öyle ablacığım, kötü çünkü.
Kızlar, durum anlaşıldı. Biz burada motivasyon kampında değiliz. Biz buraya Aylin'le savaşa geldik. Peki hep birlikte savaşa var mısınız?
Varız. Varız.
Sanem sen de varsın.
Ha.
Koy elini koy.
Evet.
Varsın.
Varız.
O zaman Fikri harika. İşte bu kadar. Çakma reklamcılara gösterelim kim olduğumuzu.
Burası reklam ajansı ama biraz yaratıcı olun ya.
Evet takımlarımız geliyor, bir alkış. Kırmızı takım böyle, siyah takım bu tarafa.
Sınırı geçme Aylin. Ki senin çok iyi bildiğin bir şey.
Ben yerimi bilirim.
Evet, usulsüzlük yapmayalım lütfen. Böyle geçelim. Evet, oyun çok basit. Ee, şöyle ki e, bir taraf bir takım buradan ip çekecek, bir takım oradan. Arada böyle gitgeller yaşanacak. Hangisi çizgiyi geçerse ya da düşerse o taraf kaybediyor. Üç, iki, bir, başla!
Asılın kızlar iyice.
Asalım. Destek, destek.
Sanem! Sanem ne yapıyorsun? Çeksene şu ipi.
Taraftar çok önemli, taraftar çok önemli arkadaşlar, destek verelim.
Asılın kızlar iyice.
Tribün çok önemli, tribün çok önemli.
Hadi Sanem çeksene ya.
Ya Osman nerede ona bakıyorum ben.
Ya çek şunu, ne Osman'ı ya?
Çok önemli arkadaşlar, destek verelim.
Sanem ne yapıyorsun? Çeksene şu ipi.
Lütfen destek verelim.
Osman'a bakıyorum, gelmedi hala.
Evet, o kadar sert çekilmez.
Ya çek.
Evet. Hadi siyah takım, su, evet. Hadi biraz daha. Biraz daha şöyle. Şunu şöyle yapmayı gösterdim ben size ya demin.
Derencim bırak.
Hadi artık biraz ya.
Ay bu oyun sonsuza kadar sürecek mi? Osman nerede kaldı ya?
Ya sana başlayacağım şimdi Osman'la, şunu çeksene biraz.
Şimdi Can Bey gelmeden önce gelse ne kadar güzel olur. Havalı havalı tanıştırırım ben onları.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya ben dün gece onu tembihledim, kimseyle konuşmayacak. Can Bey'i de görünce sadece merhaba diyecek. Ay.
Ha iyi, sen söylediysen iyi o zaman. Yani bilgisi olsun.
Ay.
Eh.
Evet tribün hadi coştur ya, coştur ya burayı hadi. Ya bir destek hadi bir şey yani bu.
Osman yok, Osman yok diyorum.
İyi misin?
Can Bey.
Leyla?
Osman?
Osman. Aa. Aa, Osman. Osman. Hoş geldin Osman. Osman.
Ha, Os Osman.
Evet evet tanıştırayım, nişanlım Osman.
Nişanlısı Osman.
Can Bey patronumuz.
Can. Osman.
Hayatım biz bir odaya gidelim, ben bir şey konuşacağım seninle. Çok pardon.
Tabii.
Aa ben de eşeğimi odada şey yapmışım. Ben onları aşağı geliyorum.
Ya Emre Bey, Can Bey, futbol takımımızda, ajansımızın futbol takımında eksik var. Sizin de oynamanız lazım. Gelin lütfen.
Oğlum adam daha yeni jacuzzi'li oda sordu. Keyif adamı biliyorsun.
Tam ya, tam keyif insanı gerçekten.
Ben çok sıcak darlandım, odaya gideceğim.
Aynen. Bir de o adamlar bize light gelir. Adamlarla da iş yapacağız şimdi. Fark atıp üzmeyelim. Ayıp olmasın yani. Değil mi Emre?
Fikri Harika'nın bebelerine bak. Bizi yeneceklerini zannediyorlar.
Ne dedi onlar bize?
C C bize mi dedi onlar bebe mebe, ben yanlış duymadım değil mi?
Evet evet, bebelerine bak yeneceğini mi zannediyorlar falan gibi şeyler söylediler. Evet arkadaşlar, e, geldik artık günümüzün son oyununa. Şimdi e, biraz önce böyle e, gerginlikler yaşandı. Benim de canım sıkıldı biraz bu durumlara. Kendinize gelin, canımı sıkmayın benim. Çocuk çocuk hareketler yapmayın, yetişkinsiniz siz. Bir badminton oynayacaksınız, birbirinize fırlatıyorsunuz raketleri. Terbiyesiz. Kime söyledim biliyorsun sen kendini. Emre Bey, bizim takma demiyorum tabii ki onlara. Şey, onları uyarıyorum, bizim yoksa. <laughs> Tabii.
Can buradayız.
Devam edin ben siz.
Tamam.
Evet, devam edelim. Ee, şöyle şimdi e, son oyunumuzda Fikri Harika'dan Sanem arkadaşımı ve e, diğer ajansdan da Aylin Hanım. Onu alacağım. Ee, evet alalım.
Yok yok ben hiç gelmeyeyim ya.
Babacığım saçmalama, kalk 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 hadi hadi.
Evet, buyurun. Evet, gözlerini bağlayalım. Şimdi oyunumuzda e, şöyle bir durum var. Ee, her yarışmacı için altışar kişi seçilecek. Üçü kendi ajansından, üçü de diğer ajanstan olmak üzere. Evet arkadaşlar, altışar kişi buyurun. Altışar kişi. Altışar kişi. Arkadaşlar gelsenize. Buyurun. Evet, yarışmamız şöyle arkadaşlar. Ee, e, yarışmacılarımız arkadaşlarına dokunarak tanıyacaklar. Bir şekilde dokunarak tanıyacaklar. En çok doğruyu tahmin eden yarışmacımız oyunu kazanacak. Evet. Ee, tabii benim gönlümde e,
Can Bey, lütfen hadi gelin.
Ya.
Hadi hadi lütfen lütfen hadi.
kazanmasını istediğim bir yarışmacı var ama profesyonel için bunu söyleyemem.
Tamam tamam geldim.
Etik değil. Evet. Siz de sessiz olun arkadaşım. Neye gülüyorsun? Söyle biz de gülelim. Terbiyesizlik yok. Başla.
Osman!
Osman bravo. Osman doğru. bir sıfır.
Muhammed.
Muhammed diyor bir bir.
Ablam. Ya Leyla.
Ablam Leyla doğru iki bir.
Şevval.
Şevval de doğru iki iki.
Tanımıyorum.
Tanımıyor. Tanımıyor. iki iki devam ediyor. Bir dahakine tanırsın, hadi bakalım.
Deren. Süpürge saçlarından tanıdım.
Evet, yorum katmayalım, sadece isim söyleyelim. üç iki önde Aylin Hanım.
İhsan.
İhs. İhsan mı o? Bilmiyorsan bilmiyorum de. Niye beni heyecanlandırıyorsun burada?
Ne yapayım?
Pas geçelim buyurun. Evet, devam edelim.
Ali.
Bravo Ali, o da Ali.
Güliz.
Doğru Güliz.
Ee, Elif.
Elif mi? Elif diyor. Evet.
Tanımıyorum.
Tanımıyorum diyor. Sanem, evet.
Emre.
Evet Emre, Emre Bey, Emre Bey de doğru. Evet Aylin Hanım kazandı. Tebrik ederiz. Evet tamam. Saçma fazla böyle şeyler taşkınlıklara gerek yok. Geçelim yerimize. Tamam yeter. Tebrik ederiz. Ee, arkadaşlar yemekten sonra burada toplanacağız. Parti olacak. Hadi bakalım.